Sevgili izleyenler, bugün sizlerle yüreğimizi dağlayan, Türkiye'nin vicdanını sarsan bir olayı konuşacağız. 27 yaşındaki üniversite öğrencisi Pınar Gültekin'in trajik hikayesini. Pınar, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İktisat Bölümü öğrencisiydi. Hayat dolu, geleceğe umutla bakan genç bir kadın. 16 Temmuz 2020 Perşembe günü. Pınar, Muğla'nın Ula ilçesindeki evinden çıktı ve bir daha geri dönmedi. Ailesi ve arkadaşları ondan haber alamayınca endişelendi. Telefonu kapalıydı, kimseye ulaşmıyordu. Ailesi kızlarının başına bir şey gelmiş olabileceğinden korkarak hemen yetkililere başvurdu. Böylece umut ve korku dolu bir bekleyiş başladı. Sosyal medyada geniş çaplı arama kampanyaları başlatıldı. Hack PınarGültekin nerede etiketi milyonlarca kez paylaşıldı. 21 Temmuz 2020'de 5 günlük endişeli bekleyişin ardından korkulan haber geldi. Muğla Menteşe ilçesindeki ormanlık alanda bir kadına ait ceset bulundu. Yapılan kriminal incelemeler ve DNA testleri acı gerçeği ortaya koydu. O cansız beden günlerdir aranan Pınar Gültekin'e aitti. Yapılan titiz soruşturma sonucu şüpheler Pınar'ın eski erkek arkadaşı Cemal Metin Avcı üzerinde toplandı. Gözaltına alınan şüpheli, güçlü deliller karşısında daha fazla inkar edemedi ve işlediği korkunç cinayeti soğukkanlılıkla itiraf etti. Katilin itirafı, vahşetin boyutlarını gözler önüne serdi. Pınar'ı önce boğarak öldürdüğünü, ardından cesedi bir varilin içine koyup yaktığını söyledi. Bu nasıl bir canavarlık, bu nasıl bir vicdansızlıktır? Bu vahşet sadece bir cinayet değil, insanlık onuruna yapılmış bir saldırıydı. Bu korkunç cinayetin ortaya çıkmasıyla birlikte Türkiye'de adeta bir infial yaşandı. Sosyal medyada Challenge Accepted etiketiyle milyonlarca siyah beyaz fotoğraf paylaşıldı. Kadınlar, bir gün bizim de fotoğrafımız böyle gazetelerde çıkabilir mesajını vererek sessiz bir çığlık attı. Milyonlarca insan PınarGültekin için adalet etiketi altında birleşti. Toplumun her kesiminden insanlar bu vahşete lanet okudu. Bu olay, bardağı taşıran son damla olmuştu. Kadına yönelik şiddetin korkunç boyutları bir kez daha yüzümüze çarpıldı. PınarGültekin cinayetinin ardından uzun ve zorlu bir hukuk mücadelesi başladı. Gültekin ailesi, avukatları ve kadın hakları savunucuları adaletin tecelli etmesi için omuz omuza mücadele etti. Her duruşma aile için acının yeniden yaşandığı bir süreçti. Ancak onlar bir an bile yılmadılar. Kızlarının hatırasına sarılarak dimdik ayakta durdular. PınarGültekin, ne yazık ki bu acı gerçeğin sembol isimlerinden biri oldu. Onun adı artık bir isyanın, adalet arayışının ve farkındalığın adıdır. Pınar'ın hayatı çalındı ama onun anısı ve mücadelesi bizlere yol göstermeye devam edecek.
Birbirimize sahip çıkalım, şiddetin her türlüsüne karşı sesimizi yükseltelim. Sevgili izleyenler, Pınar'ın hikayesini unutmayalım, unutturmayalım. Çevremizde şiddete maruz kalan bir kadın varsa sessiz kalmayalım. Gelin, Pınar'ın anısını daha aydınlık ve güvenli bir gelecek inşa ederek yaşatalım. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.